Anne, erkenden kalkmışsın gene.
Ne yapalım, gideceğiz biraz sonra. Pırasa çıkaralım şuradan.
Pırasa mı çıkarttı?
Ispanak topluyor.
Hepsini çıkartmışsın yani. Eyvah.
Sürülecek.
Sürülecek burası değil mi? Sen nereye gidiyor böyle?
Gidiyor.
Nereye?
Bak, ıslak. Ispanak düşen baklalarını bitmişler bak. Yalan.
He, kuru olanlar daha bak bekliyor. Aslında sulamak lazım anne.
Ne sulayacak?
Suyla. Yok su mu?
Lan bakla suladı da şevine kırıp suyu tüketti derler.
<laughs> Derler. Bunlar ne anne?
Bunlar kabak.
Aa, annemin kabaklarına bakın arkadaşlar. Evet.
Hatırla bak.
Aa, bunu böyle yapmak mı gerekiyor? Ne olmuş ona?
Şimdi kesmiş, ne olmuş ha?
Ayvah.
Çürümüş mü?
Niye öyle oldu?
Başı be. Bunları bak ona verdiydim benim.
Komşum verdi.
O çözüm ne olacakmış be?
Açsan aslında güneşli daha iyi olmaz mı? Hava güneşli.
Çürüyor la.
Terliyor ya, değil mi? Evet arkadaşlar, annem kabakları açtı. Marullar falan burada böyle bu şekilde kabaklar. He?
Tutmuşlar la.
Evet, tutmuşlar artık. Ne zamandır böyle üzeri kapalıydı bunların anne?
Hani 10 günden beri.
10 günden beri mi?
Ha, soğuk değil.
Yani soğuk.
Burayı işte patates bak bize.
Patates mi? Burası böyle. Şu aşağıdan buraya kadar böyle arkadaşlar patatesmiş. Ta buraya kadar. Anne, he? Şu mu?
Şey ne ya?
<laughs> Ezmişim. Şey, karabakla bunlar mı anne?
Meçelikte var.
Çok vardır orada. Bunlar karabakla. Yani şey bunlar ya. Bizim burada eşek baklası diyorlar.
Eşek baklası, kara bakla, koca bakla,
Karabakla. <clears throat> Koca bakla mı?
Tarla baklası,
Eyvah. Şunlar da bezelye.
Sultaniye. Bezene baksa kuruyor gene.
Hangisi?
Bezene kuruyor baksa ya.
Eyvah. Niye öyle oluyor? Dipten başlamışlar mı?
Her sene böyle oluyor burada. Her sene kuruyor.
Allah Allah. Demek ki burayı sevmiyor. Şeyde orada kuruyor mu?
Orada bir Kurumasa bari.
Diğer bahçede. Yok, orada kurumaz ya.
Yağmur da yağmaya baksa ya.
Yağmur yok anne. Meteoroloji yok diyor. Ama ona güven olmaz.
Demek öyle ha.
Öyle.
E bunları sulayacağız mı anne?
Yok yok, bunları bir ısla.
He?
Dipleri ısla.
Dipleri ıslak mı? Aynen öyle. Dipleri ıslak.
Ve çürüyor dipleri.
Vallahi benim çiçekler gibi oluyor.
Çok ıslak olunca.
Benim çiçekler öyle olmuş. Diplere kurumadığı zaman işte aynı şekilde bak şimdi sen çektin elinde kaldı ya. Aynı öyleydi benim çiçekler.
Öyle.
Sonra ben onu kuruttum böyle.
Bilmiyorum.
Alt tabakasını açtım. Sonradan sonradan kendine gelmeye başladı. Vay be işte böyle. Anamın şeyleri bitiyor değil mi anne burada? Marullar da kocaman olmuş anne ya. Anamın marulları. Şuna.
Çiçekleri ikişer kök koyuyordum.
Kıvırcıkları. He?
Arasına alırım onlardan.
Aynen. Bu çalılar ne yapacak burada?
Bunlar ne salata yapalım, bunlar salata çaldık bunlar salata.
Salata mı?
Ha, salata çocuklara kalkıyor. Böyle çıkıyorlar orada.
He. Evet.
Şimdi gidiyoruz.
He?
Gidiyoruz ya.
Gerek yok mu? Ana bu yılanı sen mi öldü burada?
Vay, çocuk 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 çocuklanmış.
Niçin öldü yılanı?
Ha.
Şuna bak.
Nerede sen yılanı?
Küçük yılan.
Etmiyor, evet.
Zararsız bu. Niçin öldürmüş onu? Allah Allah.
Öldürüyor. Böyle.
Vay be. Anam ıspanakları topluyor gene.
Çok güzel.
Evet.
Ne olacak böyle bunlar? Siz gidince kalan bunları yaparım.
Aynen.
Ay çok üzüldüm ha.
Çok toplayacağım mı gene?
He?
Çok toplayacağım mı?
Bacağı ya.
Allah. Eyvah. Anam diye buranın hepsini böyle toplayacağım diye. Vay be. Demek öyle anne. Diğer bahçeyi çekemedik.
Ha?
Diğer bahçenin videosunu çekemedik diyor. Orada şimdi nasıl?
Nerene?
Diğer meşelik.
Değil mi?
He. Gidelim oraya.
Ne zaman?
Pat patıyla. Bakma. Arabayla ya da.
Arabayla oluyor. Patlatma şurada.
He, 2 dakika bakalım bakayım. Nasıl, güzel mi? Neler var?
Kahvaltıdan geri.
He?
Kahvaltıdan geri.
Kahvaltıdan sonra mı?
Ha?
Kahvaltıdan sonra.
Ha.
Tamam. Aynen. Oraya da bir bakalım neler var, neler yok.
Kara bakla işte, bezene var.
Evet. Mısır.
Mısır tam bitmedi.
Mısırlar bitmedi. 2 aya hepsi olur ama 2 aya kalmaz.
2 aya daha otunu kadar olur.
Eyvah.
Ne olacak? Bir şey olmaz. Anca yaza gelince.
Kim gelince?
Yaza gelince, yaza.
Yaza gelince mi?
Bayramda nereye gideceğiz?
Hangi bayramda? Bakacağız anne. Evet. Marul mu kesiyor anne? Çok kesmeyin ama. Aha, annem kesti marulu.
Ne olacak bunlar?
He?
Ne olacak bunlar?
Yiyeceğim. Salata yaparsan ne?
Ne yapayım yiyecek?
Annemin marulları.
Şu yana da vardı böyle şu.
Anam seçemiyor. Hangisini alsam mı? Annemin marulları. Vay be, maşallah şuna bak. Bak bakalım anne. Bak bakalım. Çektim. Evet, bu şekilde. Ana, bakır doldu ana. İki tane marul lan. Eyvah. Yeter onlar be. Gidene kadar puruşu onlar, puruşu. He?
Kurusun canım ya. Dolapta.
Aynen. Ana bu sıcak lan böyle.
Çok güzel.
He?
Canı kaç vallahi bir.
Tamam, dört tane yeter. He?
Sağa koyuyorsun, ikisini al bana.
İşte yeter işte. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane kalmış anne sen. 3 de aşağıda 23.
Şunda da var.
Yukarıda da varmış arkadaşlar marul.
Bakırı doldurdu yani. Yeter yeter. Kesme kesme.
Tamam öyle sana.
Tamam, zaten kaç tane kestin? 3 6 tane kestin.
Üç tane var sende.
3 tane mi vardı? 3 5 tane kestin. Yok, şu kesilmemiş. Şu kesilmiş zannettim ben. 5 tane kestim. Şimdi. Anam vallahi cart cart kesiyor Marulları. Nasıl kıyıyor yana?
Bunlar bir pidesini şeyden aldım.
Ha. Anam basıyor. Ezdi bütün be. He? Şimdi eli alamadım.
Üzgün mü? Ama elimi alacağım.
Heh, anam gidiyor. Gidelim bana. Alayım marulları. Anam marulları kesti arkadaşlar. Kaç tane kesti anne şimdi? 5 tane mi? 5 tane marul kesti. 5 tane marul en büyük 20 kiloluk kovaya sığmadı, düşünün yani. Fideler burada yetişiyorlar. Anam da böyle. Gidiyoruz. Eyvah. Annem yürüyemiyormuş. Ne yapacaksın sen? Poşete. Evet, onları poşete koyacak arkadaşlar. Şimdi yıkamaya hiç gerek yok. Yıkasa çürür, kokar değil mi? Aynen. Anam geldi. He? Usur koyacağım. Ne bileyim, yıkılmıştı. He? 2, 4, 2 de orada olsa 6. 6 tane kesmiş yana ya. 15 kokusuna bak ha. Kokusu 10 numara.
Üç tane
Evet. Annem poşetlere koyacak. Annemin mısırları da burada arkadaşlar. Ay. Ne oldu?
Kaç tane kesmiş var?
2, 4, 6 işte.
Dur burada.
7 tane kesmiş ya. Ne olacak onlar? Koma koma öyle.
Nereye koyayım?
Eve koy. Evde babam yer onu. Salata yaparsınız. Ha?
Bu hangi
Hepsini yesin otursun da.
Bilmiyor daha.
Arkadaşlar şu marulun güzelliğine bakar mısınız? Kokusu var ya 10 numara ana. Vay be. Yapınca oluyor mu? Kocaman. Annemin marulları arkadaşlar. Kaç tane kesmiş yani? 7 tane mi? Biz 5 saydık ama 7 tane kesmiş. 6 saydık. Ha?
Bir şey.
Bir şey değil mi? Evet. Yeter yeter, açılmaz. Yeter, açılmaz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik gene. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu şekilde günlük köy işleri böyle. Bağ bahçe dediğim gibi. Sonra pırasa gördünüz, soğan, ıspanak. Sonrasında mısırlar olacak. Mısır videoları çekeceğiz. Mısır. Bir de şey fasulye. Bir de ne vardı ya? Şu siyah baklalar varmış. Siyah baklaları yetişecek. Onlar çıkacaklar. Ondan sonra işte meyveler falan olacak. Pekmez, günlük pekmez işleri. Ondan sonra bu şekilde işte günlük işler. Hadi bakalım. Biz yemeğe kaçar. Acıktık. Annemler saat 7'den beri bahçedeler. Ben saat 9'da falan uyandım. Anca çekimi yetiştirebildim. Bu şekilde. Ama onlar tabii yoruluyorlar. Yaşlı oldukları için. Hadi bakalım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.